Yeni bir videodan herkese selamlar. Ee, dün videomu birazcık bir video çekmiştim. O videonun devamını da şimdi bugün yine kameramı açtım. Çiçeklerim var ve saksı almıştım. Bundan on on beş gün önce saksı almıştım. Hala duruyor balkonda. Ee, o saksılarım var. Saksıları küçük geliyor. Onları değiştireceğim. Topraklarını değiştireceğim. Toprak aldım falan. Köyden toprak getirdim. Dediğim gibi çiçeklerime bakım yapacağım. Ee, o şekilde böyle bir videomu açtım. Bu arada e, köy vlogum bayağı bir izlenmiş. E, sabah ben baktım bin yüzdü. Sonra akşamüstü baktım iki bin beş yüz olmuş. Evet, çiçeklerimi getirdim buraya böyle. Şurada bardağı ıslatmış olduğum çiçeğim var. Ee, burada böyle bir çiçeğim var. Bu kuruyor. Sonra topraktan tekrar yeşeriyor. Ee, şöyle kaktüslerim, diğer çiçeklerim. Hepsi bir değişecek. Şöyle saksı almıştım. Yeni saksılar aldım. Şöyle. Bunları yeni aldım. İki tane de şöyle minik kaktüs saksısı aldım. Şöyle toprak aldım. Ee, bir de köyden toprak getirdim. Bu şekilde. Bakalım çiçeklerimizin saksılarını değiştirelim.
Akşam ben işteyken kargom gelmiş. Şimdi kargomu hemen e, şöyle açıp size göstermek istiyorum. Kargo açılışımı. Farmasi kargom. E, katalog istememiştim ama katalog da koymuşlar. E, şimdi kargomuzun içinde neler var? Hemen Ecrin Su arkadaşlarına şimdi okula giderken e, malzemeleri götüreceği için kargo <laughs> açılışını sabahtan yaptım. Ecrin Su arkadaşım ne istemişti? Şu Cevdet Tuna çay ağacı yüz kremi sivilceler için, yağlı ve karma ciltler için bunu istemiş.
Hı hı. Saç maskesi.
Başka ne istemişti?
Saç maskesi. Bak şey menün altında. Şu şu şu.
Alta koymuşsun ya kızım. Saç maskesi istemiş arkadaşı.
Şu.
Bir de dudak balmı. Bunları istemiş arkadaşı. Şimdi bunları hemen önce Ecrin Su'dan göndereceğim. Ee, sonra e, kargo açılışımıza devam ederiz. Çünkü o okula yetişmesi gerekiyor. Evet, Ecrin Su'dan arkadaşının aldığı malzemeleri gönderdik. Şimdi e, şöyle <laughs> bundan bir ay önce falan iş arkadaşı e, daha önce de e, yine çekimini yapmıştım. Bu parfümden istemişti. E, çok beğenmiş. Parfüm bitmeden yeni, yeniden yenisini istedi. Şimdi yine getirdim ama <laughs> beni gördükçe de soruyor parfümüm geldi mi geldi mi diye. Daha gelmedi diyorum ben de. En sonunda parfümü geldi. E, bunu da iş arkadaşına getirdim. Ee, onun dışında şöyle kendimize de parfüm aldım. Hemen onları göstereyim. Feridun'a parfüm aldım. Bu defa bu parfüm aldım. Ee, geçenki siparişimde, son siparişimde bunu bir arkadaşa, arkadaş eşine almıştı. Bakalım ben de deneyeyim diye ben de eşime aldım. Onun da parfümü bitmişti. Bakalım kokusu nasıl. Şu anda ben de ilk defa aldım. Bilmiyorum yani kokusunu. E, şunu da ilk defa kendime aldım. Bunun kokusunu biliyorum ama. E, Blanca. Bunu da kendime aldım. Yani Feridun'la ikimize de aldım yani. E, bunu da Betül abla istemişti. E, bu da Betül ablanın duş jeli. Onun dışında Betül abla el sabunu istemişti. Bu da aloe veralı el sabunu. Bu da keratin şampuan. Saçların e, onarılması, e, kuru ve yıpranmış saçlar için diyor. <clears throat> Saçları onarmak için. Bunu da Ecrin Su istedi keratin. Bunu da onu aldık.
E, şunlar da benim alışveriş yaptığım için e, üç yüz elli T L üzeri siparişte farmasinin bize gönderdiği teşvik hediyeleri var. Onlardan seçiyoruz hangi bölümden seçmek istersek. Ben bu bölümden seçtim. Bunların ikisini seçtim. Hangisi ihtiyacımızsa, benim maskaram kalmamıştı. Ben maskara için bunu seçtim. Yani var da bitmek üzereydi. E bir de e, makyaj temizleme mendili. Bunları ben de kendim için seçtim. Yani bunlar bizim olmuş oluyor. Şöyle e, bu arkadaşın. Bunlar da Betül ablanın olmuş oluyor. E, bir de şöyle ayrıca Betül ablanın siparişleri vardı. Onlar da geçen aydan, yani geçen aydan dediğim geçen haftadan getirtmiştim ama e, birazını o zaman <laughs> sipariş etmiştim aslında. Bunlar da Betül ablanın. Bu da şampuanı yine aynı serinin. Bu da el kremi. Bunlar Betül ablanın. Bir de ruj istemişti. Bir ruj. Bunlar Betül ablanın. Bunları da ayrıca koymuştum ben. Bu da geçen e, Mayıs ayının kataloğu. He, bu da Mayıs ayının kataloğu. Bir tane daha Mayıs ayı kataloğu koymuşlar. Bunu ben kendim almıştım da. Bir de şimdi koymuşlar. Ee, o şekilde bizim bugünkü farmasi kargomuz. Yani sık sık farmasi kargom geliyor ama hepsini çekmiyorum tabi. E, bugünkü faturamız ne kadar tutmuş? E, bundan bir hafta on gün önce de sipariş etmiştim. üç yüz doksan beş nokta doksan altı T L. Yani bir dört yüz T L civarı farmasi alışverişi yapmışım bu son kargomda. Önceki kargomda yine o ne kadardı ona da bakalım, faturasını atmamışsam. Evet, onun faturasını da atmamışım. O da yüz doksan beş T L de oymuş. Yani iki yüz o, dört yüz bu. altı yüz T L'lik sipariş vermişim son zamanlarda farmasiden. Ee, genelde aslında ben bu kitapçığı mesela pek fazla kimseye göstermiyorum. Hatta hiç göstermiyorum. Sadece soranlara gösteriyorum. Kitapçığı göstermememe rağmen gelen siparişler. Çünkü ben hani insanları böyle hemen birisiyle oturduğum zaman bir kitap uzatmayı sevmiyorum. Yani almak isteyen zaten ben bu işi yaptığımı biliyor. Zaten bana direkt söylüyorlar. Biz şunu şunu istiyoruz diye. Hatta e, böyle bir şey soranlara diyorum ki hani yanımda kitapçık var isterseniz bakın diye. Hani onlar sormadığı zaman direkt kitap uzatmayı sevmiyorum. E, şöyle e, bunları böyle koyayım. Bu da el kremimiz. Şöyle men parfüm.
Ruj. Rujumuz. Bunlar Betül ablaya gidecek. Maskaramız. Bu şekilde. E, diğerlerini de zaten Ecrin Su arkadaşına götürdü. Okula gitti o. O hemen alıp gitti yani. Böyle sizlere de farmasi kolimin açılışını yapmış oldum. Neyse bakalım, bulaşık makinemi çalıştırıp mutfak dolaplarımı sileceğim. Kahvaltı hazırlayacağım. Evet, biz arkadaşımla dışarı çıkacağız diye söylemiştim. Şimdi dışarıdayız. Kahvelerimizi içiyoruz. Güzel bir günde. Oradan da işe geçeceğiz. Şöyle size de küçük bir çekim olsun. Onlar benim de kaybolmuş. Evet. Biz çıktık, işe gidiyoruz. <laughs> Şimdi de dondurma keyfi, kahve keyfi derken gidiyoruz bakalım.